Günler kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Sizler için yepyeni aşk dolu Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in fotolarını sizler için sunmaya devam ediyorum. Yakın zamanda Afra ve Mert'in yepyeni güzel fotolarını paylaşımlarını, nişan görüntülerini, söz söz görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar gözünüz kulağınız kanalımda olsun yepyeni gelişmeleri anında ve ilk görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın sizleri çok seviyorum hoşçakalın